Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım bugün efsane siteleriyle geldim. Bugün söz verdiğim o yeni açılacak dediğim site açıldı ve ben de onu paylaşacağım. Ayrıca bir tane de promosyon kodu paylaşacağım. O sitede üyeliğiniz olsa dahi promosyon koduyla deneme bonusu alabileceksiniz. Ayrıca bir tane de yatırım şartlı deneme bonusu veren az bilindik site paylaşacağım. Bugün üç tane site paylaşacağım diyebilirim yani. Dostlarım bugün paylaşacağım üç siteden bir tanesinden yüzde yüz bonus alabileceksiniz. Çünkü iki saat önce açıldı. Onun dışında promosyon kodu paylaşacağım. O sitede üyeliğiniz varsa da promosyon koduyla yine bonus alabileceksiniz. Diğer bilindik siteyi biliyorsanız da diğer ikisinden zaten bonus alabileceğiniz için bugün boş geçmeyeceksiniz dostlarım. Dostlarım bugün beğeniyi de boş geçmenizi istemiyorum. Rica ederim güzel beğeni atın. Beğeniyi coşturun ki ben de daha güzel siteler bulup paylaşayım. Buyurun bugün iki saatlik bir site paylaşacağım. Daha önce duymuş olmanız imkansız. Bugün çok güzel beğeni gelirse yarın da yine efsane site paylaşacağıma söz veriyorum dostlarım. Hadi şimdi seriden başlayalım. İlk sitemiz yakın zaman önce deneme bonusunu güncelledi ve beş yüz T L deneme bonusu vermeye başladı. Bu bonusu S M S ve mail doğrulamayı yapınca alabiliyorsunuz. Deneme bonusunun çevrim şartı olarak spor oynayacaksanız tek seferde bir kupon yapmanızı istiyorlar arkadaşlar. Oran şartı yokmuş ancak mantıken iki oran ve üzeri oynamanız bence daha mantıklı olur. Free spinleri alacaksanız Sweet Bonanza'yı veriyorlarmış. beş yüz T L'lik free spin veriyorlar dostlarım. Gerçekten efsane. Deneme bonusundan maksimum bin beş yüz T L çekim ediyorlar. Sadece iki yüz T L yatırım şartı var. Beni bilen bilir, yatırım şartı yüksek siteleri paylaşmıyorum. Ancak bu site güvenilir bir site dostlarım. bin beş yüz T L'ye kadar da çekim ödüyorlar. Çok rahat bir şekilde bunu söyleyebilirim. Bu site bilindik bir site ancak benim uzun süredir oynadığım güvenilir bir site olduğu için bilmeyenler deneme bonusu alsın diye paylaştım dostlarım. Bilenler zaten bir sonraki paylaşacağım siteyi bilmiyor olacak, oradan alırlar. Bu arada sitelerin adını birazdan detaylı olarak söyleyeceğim dostlarım. Şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz bugün saat üç gibi açılan yeni sitemiz dostlarım. dokuz yüz doksan dokuz T L nakit deneme bonusu veriyorlar ya da doksan dokuz free spin deneme bonusu veriyorlar. Neden böyle bir fark yapmışlar birazdan anlatacağım dostlarım. Herkes kendine göre mantıklı olanı seçip alır. Bu nakit bonusu isterseniz spor ya da canlı kazinoda kullanabiliyormuşsunuz. Eğer free spin bonusunu alırsanız da Sweet Bonanza'da geçerliymiş. Spin satın alımı da serbestmiş. dokuz yüz doksan dokuz nakit deneme bonusunu alırsanız bakiyenizi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L yani düz hesap on bin T L yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da dokuz yüz T L çekebiliyormuşsunuz. Eğer doksan dokuz free spin'i alırsanız da o zaman dokuz yüz T L yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da direkt olarak çekebiliyormuşsunuz dostlarım. Deneme bonusunu nasıl alacaksınız onu anlatayım. Çok basit. Üye olurken size spor bonusu mu yoksa slot bonusu mu istiyorsunuz diye soruyorlar. Hangisini istiyorsanız tıklıyorsunuz. Zaten üye olurken S M S doğrulamayı da yapmanız lazım arkadaşlar. S M S doğrulamayı yaptıktan sonra da otomatik olarak geliyor. Dostlarım birazdan sitelerin ismini detaylı olarak söyleyeceğim. Bir tane de promosyon kodlu deneme bonusu veren sitemiz var. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra detaylı olarak anlatacağım. Hadi şimdi üçüncü sitemize geçelim.
Üçüncü sitemiz bilindik bir site. Bilenler birazdan söyleyeceğim promosyon kodunu alabilir. Bilmeyenler de sitenin deneme bonusunu alabilir. Hızlıdan ben deneme bonusunu yine de anlatayım dostlarım. Sitemiz yüz dolar deneme bonusu veriyoruz diyor. Ancak aslında sizlere yüz T L veriyorlar. Bu yüz T L'yi de yüz dolar olarak düşünün diyorlar. Sonra bu yüz T L'yi bin T L yaparsanız on dolar yani üç yüz kırk T L, iki bin T L yaparsanız yirmi dolar, üç bin T L yaparsanız da otuz dolar şeklinde veriyorlarmış dostlarım. Doları otuz dörde sabitlemişler. Kuralları bu şekilde yazmışlar. Oradan anlayabilirsiniz kaç T L çekeceğinizi. Deneme bonusunun yatırım şartı yok dostlarım. Eğer bu siteye üyeliğiniz varsa şimdi söyleyeceğim promosyon koduyla da altmış beş Sweet Bonanza Free Spin'i alabilirsiniz. Promosyon kodunun kuralları çok basit arkadaşlar. yedi yüz elli T L yaparsanız yüz T L yatırım yapıp üç yüz T L çekebiliyorsunuz. Deneme bonusu yatırım şartsız ancak promosyon kodu yüz T L yatırım şartlı, bilginiz olsun. Bu üçüncü sitede benim en çok oynadığım sitelerden birisi. O yüzden deneme bonusundan sonra da gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Promosyon kodundan çekeceğiniz miktar için yüz T L yatırım yaparken endişelenmenize gerek yok. Güvenilir bir site. Promosyon kodu her gün bir deneme bonusu YouTube. Sadece büyük küçük harflere dikkat edersiniz dostlarım. Aynı benim promosyon kodunu söylerken ekrana yansıttığım gibi yazmanız lazım. Üyeliğinizi açınca profilinizden promosyon kodu kısmına yazıp alacaksınız dostlarım. Tabi bir sınırı olacaktır promosyon kodunun, sınırsız değil. Sınır dolunca açıklama kısmında bilgi vereceğim dostlarım. Dostlarım kanalımıza sürekli yeni gelenler var ve bu yeni gelenler linklerin nerede olduğunu anlamıyor. Benim link paylaşmadığımı bilmiyorlar. Videoyu da detaylı olarak izlemedikleri için linkleri bulamıyorlar. Bugünlük ben linkleri paylaşmak istiyorum çünkü tek tek anlatmak istemiyorum. Zaten videomuz çok uzun oldu. O yüzden bugünkü linkler yorumlarda olacak. Yarın yine kaldığımız yerden devam edeceğiz dostlarım. Bugünlük bu kadar. Hepinize bol şans diliyorum. Lütfen beğeni atmayı unutmayın.